Mecliste şu anda çok önemli bir çalışma var arkadaşlar. Yani Adem abinin sorduğu soruda olduğu gibi yerel yönetimlerle alakalı köklü bir değişiklik yapılıyor. Ama bu şöyle, Karaağaç'la alakalı böyle bir durum yok. Şöyle bir şey diyor taslak. Zaten AK Parti'nin genel merkez sitesinde de bununla alakalı şey var. Diyor ki ilçe belediyesine veya merkez ilçe belediyesine uzak, yani mesela nedir? Malkara'da bir şey var, büyük bir köy var. İlçe merkezine 50 kilometre, 60 kilometre uzaklıkta. Dolayısıyla hem Büyükşehir Belediyesi'nin hem ilçe belediyesinin hizmet götürmekte sıkıntı yaşadığı yerleri, nüfusu 5000 olan yerleri belde belediyesi yapılma gibi bir çalışma var. Bu taslak tamamen bitmiş değil. Ve şeylerde büyükşehir olmayan yerlerde 2000'in altındaki belde belediyeleri bunlar düşünülüp mahalleye çevrilecek. Buradaki amaç gaye şu arkadaşlar. Şimdi mesela dönem dönem bu çok bir karmaşa oluyor. Buna hepiniz de yaşıyorsunuz. Buradaki asıl gaye çıkış noktası şu. Şimdi büyük şehirlerde ilçe belediyesinin yetkileri var, büyükşehir belediyesinin yetkileri var. Dolayısıyla burada bir şey oluyor, karmaşa oluyor. İşte diyor ki orası senin, biraz önce benim vermeye çalıştığım bir örnek gibi işte diyorum ki ya bu cadde benim ilçemde ama büyükşehirin yetkisinde olduğu için çivi çakamıyorum ki. Çoğu zaman yaşadık. Bizim ilçe belediyemizi büyükşehir kaç defa mahkemeye verdi. Onların alanlarına işte durak yaptık diye mahkemeye verdi. Dedi ki siz buraya durak yapamazsınız dedi. Dolayısıyla ki bazen hatta basından da takip ettik. Büyükşehir zabıtaları ile ilçe belediyesinin zabıtalarının kavga ettiği zamanları bile gördük arkadaşlar. Bu yetki karmaşasına da son vermek adına böyle bir düzenleme yapılıyor. Yani şöyle, birçoğunuz bilir, biz burada büyükşehir olmadan önce özel idareler vardı ve birçok hizmet özel idareler döneminde daha rahat ve daha hızlı yapılıyordu. Mesela şimdi az saray taraflara giderseniz köy yolları hala duble asfalt, çukur olmuş, şu olmuş ve yolların çoğu şu anda önceki dönem milletvekilimiz mesela o zaman Mustafa El özel idare müdürüydü. Mustafa El döneminde yapılan yollar. Büyükşehir onun üzerine hiç daha köy yollarına bir yol yapmadı. Yani şurada Defakto'nun oraya yama yapmışlar, 2 kilometre asfalt attık dediler. Siz gördünüz mü orada 2 kilometre asfalt? Yani biz bu karmaşayı kaldırmak için Cumhurbaşkanımız ve gerekli bakanlıklar böyle bir çalışma yapıyor. Taslak tamamen bitmiş değil ama bir kısmı mecliste şu anda komisyonlarda çalışması yapılıyor ve bu hem vatandaşımıza hizmeti ulaştırma açısından daha hızlı aksiyon alacağız hem de Yani şunu da söyleyeyim arkadaşlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yolsuzlukta yapılan alanları gördünüz. Yani İmamoğlu birçok şeyi dedi ki belediyelerde bunlar yapılabiliyormuş diye. Dolayısıyla bunların önüne de geçmek adına özel idareler benzer bir şey kurulacak ve uzak ilçelerimize, uzak beldelerimize, uzak mahallelerimize hizmet götürmek adına böyle bir çalışma yapılıyor. Bunu önümüzdeki dönemlerde gene paylaşırız ama bence çok bir şey, milli bir sorun haline geldi bu ilçe belediyesinin ve büyükşehir belediyelerinin. Sadece bunu şey için eleştirmiyorum arkadaşlar. Yani biz burada ilçe belediyesi AK Parti büyükşehir şey diye eleştirmiyoruz. Bu bizim şeyde de var yani AK Parti'nin büyükşehir, AK Parti'nin ilçe belediyesi olduğu yerlerde de bu yetki karmaşası var. Dolayısıyla bu Allah'ın izniyle kalkacak. Bekleyeceğiz, göreceğiz.